Evet, tak bakalım ayakları aşağıda. Onu çevirmen gerekiyor. Çevir, çevir. Evet, öyle çevir. Aynen.
Aa.
Evet. Kafasını da yukarı tak. Kafasını da yukarı tak. Öbür elinle tutmadın ama şimdi kafasını böyle takacaksın.
Değildi. İşte Çanakkale'den bir örnek. E, maden işçileri, yetmiş altı maden işçisi.
Tamam. Kafasını da koy.
Bunlar, e, bunlardan kırk üçünden bahsedeceğim sizlerden ve o insanlar ödenemeyen
Yapabilirsin. Uh-oh. Bir daha yapalım.
Yöneticileriyle toplantılar yaptı, sonuçlarını gazetecilerle paylaştı. Yakında bir istihdam paketi açıklanacağını da söyledi. Muhalefetin en büyük uyarısı da buradan geldi.
Evet. Şimdi ayaklarında.
iki bin yirmide işsizler ordumuza altı milyonun üzerinde yurttaşımızın eklenebileceği hesaplanıyor.
Muhalefet geliyor dedi.
Yes! Sevin, alkış.
Bakan Albayrak yıl sonunda yüzde sekiz buçukluk enflasyon
Evet.
Evet, uçak.
hedefinin hala gerçekleşebileceğini söyledi.
Evet. Kafasını da yavaşça, yavaş yavaş.
İçinse başka bir mağduriyet ortaya çıktı.
Boşlukları doldur, boşlukları.
Şirket işten atarken madencilerin
Aferin, yay!
tutum sergilediklerini.
Evet.